Maaşı kaşıkla verip kepçeyle geri almak mı? <laughs> Eğer bu konuyu aradıysan doğru yerdesin. Çünkü burası Türkiye. Adaletin olmadığı, yalan haberlerin ve dolandırıcıların kol gezdiği bir Türkiye. Dolandırıcılar sadece şahıslar değil. Siz anladınız zaten. <laughs> Bu arkadaşın ismi Cenk. O bir Türk genci ve K Y K borcunu ödemek için geçici bir iş arıyor. Cenk Bey, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Önce işinizden bahsedelim. İşiniz kargoculuk ama kendi arabanızla yapacaksınız. Biz bunun için araba veremiyoruz. Arabanız var mı? Scooter'ım var. O da olur. Siz kargolarımızı dağıtın, başka bir şey istemiyoruz. Ayrıca sigorta veremiyoruz ve yemek ücreti veremiyoruz. Maaşınızı harcamanız lazım. Peki maaşım kaçtır? beş bin beş yüz. Bence olur. Sıkıntı yok. Dostum sen aptal mısın? Bak gel ben seni Amerika'ya götüreyim. Orada sana altı bin dolar verecek şirket. Bu daha mantıklı. Kusura bakmayın, ben gidiyorum. O zaman gidelim dostum. Arabaya atlayın. Tamam. Evet, sınıra geldik dostum. Ses çıkarma sakın. Şş. Ay, welcome sir. Passport. Heh, passport. Al sana passport. Oh, okay man. Not problem. What's the car? Sir, karpuz, karpuz. Mwah, mwah, mwah. Karpuz. Mm, mm. Oh, I know. Okay sir, let's go. Geçebilirsiniz. Ah, bunu da atlattık. Bu iyi oldu. Bu adam cidden çok iyi Amerikaca konuşuyor. Bak ben bunu çok sevmişim ha. Geldik dostum. Vallahi geldik. Burası biraz New York der. E tabii ki de. Burası New York. Bak nasıl güzel diyor, görüyor musun? Şimdi bana parayı ver. Hadi dostum bak şurada şirketin adresi. Seni veriyorum şirketin adresini zaten verdim sana. Oraya gider görüşürsün. Tamam. Ula burası Amerika değilmiş ya. Burası İstanbul'muş ya. Amına koyayım. Evet, şekil bir ada göründüğü gibi. Ülkemizde böyle bir sorun var. Dolandırıcısı mı dersin, din hocası olup fiyatların suçunu Allah'a atan mı dersin, başkan olup kitapta yasak yazan faizi yasak değil diyen mi dersin? Bu ülke bunlardan daha fazlasını da gördü. Evet, ülkemizde eğitim seviyesi düşük insanlar bizi yönetiyorlar. Biz de burada birbirimize didişiyoruz. Ülkemizi yiyorlar. Bizim tek yaptığımız internet üzerinden paylaşım yapmak. Sonra o paylaşım yüzünden sorun çekince yo ben öyle bir şey yapmadım ki demek. Açıkçası tüm Türkiye bir şeyden korkuyor. Türk halkı korkuyor. Saygıdan değil. Korktuğu için korkuyor. Kim olduğunu veya ne olduğunu siz zaten biliyorsunuz. O şeyin eli ve kolu her yere uzanıyor. O bir ahtapot gibi bir şey. Ona bu hakkı veren de bu millet. Gerçekten soruyorum ya. Bu hakkı bu saçma insanlara verirken ne kadar düşündünüz? Ya da sadece bu hakkı bu saçma insanlara verirken beyninizi Allah mı aldı? Ben hep şunu savunurum. Bu insanlar, bu siyasetlerde gördüğümüz bu insanlar kukla insanlar. Ülkemizin gerçek yöneticisi değil. Ülkenin gerçek yöneticisi Atatürk'ün de dediği gibi millettir. Ama şimdi biz, yani milletler, milletvekillerinin önünde el bağlıyoruz. Neden? Saygıdan. Yo, O saygı değil ki, o korku ve torpil meselesi. Çünkü o milletvekilleri herkesten üstün. O Allah'ın yeryüzündeki diğer gölgesi. Ama iş ünvanına baktığımızda milletvekili. Vekil ne demek? Temsilci demek. Peki milleti temsil eden bu mahlukatlar, üniversite okumayan, eğitim seviyeleri düşük olan insanlar olunca Türk milletini nasıl temsil edecekler? Ve onlar sadece ve sadece kendi maaşları söz konusu olunca daha iyi çalışıyorlar. Bu konuya değinmek istedim. Çünkü benim aklımı kemiren bir konu bu. Evet, videonun konusu başka diyebilirsiniz. Ama her şeyin başı burada bitmiyor mu? Atatürk demedi mi milletvekili maaşı öğretmen maaşıyla aynı olacak diye? Bu adamlar neden yirmi bir bin T L alıyor? Ne pok yapıyorlar? Ne yapıyorlar yani? Ne işe yarıyorlar? Yaptıkları tek şey oturmak, aptal saptal konuşmak, kendilerini yüceltmek için milleti ayağa kaldırmak, daha fazla kazanmak, belediye başkanı olmak. Bana göre bu insanlar sadece bir kukla. Ülkenin gerçek yöneticileri başka insanlar. Ama en temelde gerçek yönetici biziz. Bana göre bu hükümet olayı çok saçma. Çok yanlış bir olay. Evet, milletvekili olayı doğru. Güzel bir sistem. Ama hükümet ve diğer parti grupları bana hep yanlış geldi. Bu sistem beni çok şüphelendiriyor. Ben bu sistemin değişmesini istiyorum. Bence değişirse Türkiye daha güzel bir yer olacak. Düşündüğüm bir sistem türü var. Tamamen kendi aklımla oluşturdum. Ama bu konu hakkında bir video yapmam gerekecek. Onun için beklemede kalın. Ülkemizdeki en temel sorunlardan biri de bu. Şimdi bakın dostlar. O kadar çok çözülebilecek şeyler var ki ama yapmıyorlar. Doların artması bize öyle bir koydu ki aslında bunu da çözebiliriz. Ama gel gör ki hiçbir şey yapılmıyor. Ancak yol, köprü, sonra işçi maaşına zam, sonra bir daha zam ama neye? Gıdaya. Ama bu sefer bu gıdalara daha fazla zam üstüne zam. Arabalara zam. Yani anlayacağınız bu zamlar bizi bitirdi. Ne zammış arkadaş? Bakın iki sene şu vergileri kaldırsalar, iki sene ya sadece, yemin ediyorum ülkedeki herkes mutlu olur. Ve ülke yükselir. Ülkenin refahı artar. Sadece bu da değil. Eğitim sistemi komple değilse, ezber sisteminden adam akıllı böyle misal sen edebiyatta iyi misin? O zaman o bölümden ilerleyeceksin. Kendi başarılarına gideceksin. Böyle olursa yıllar geçecek ama yıllar sonra bu ülkenin evlatları mutlu olacak. Türkiye'nin ismi belki de ileride bizim sayemizde daha çok güçlü alınacak. Atatürk sayesinde bu topraklara Türkiye diyebiliyoruz değil mi? İşte bunun gibi bu olayda. Yıllar geçecek ama biz Türkiye, güçlü bir Türkiye diyebileceğiz. Bu konuda da daha fazla şeyler söylemek isterim ama bu ara çok fazla çalışıyorum. Akşam geliyor, metin yazıyorum. Sonraki gün seslendiriyorum. Of dostlar. Millet gitsin tatil yapsın. Biz de burada çalışalım. Sabah akşam metrolardan eve gidelim. İşe gidelim. Millet yatsın. Oh ne güzel İstanbul be. Neyse. Abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Yaptığınız her bir like, her bir abone bir öğrenciye destek olacak. Yani bana. Sonuçta kaliteli insanlar zor bulunur. Benim adım Çılgın Nei. Beni unutma.